Ayrılanı geri getirmek için yapılan büyü. İnsanlar yaşamları boyunca bir takım sıkıntılar içine girebilirler. Bu sıkıntılar her türlü nedenlerden kaynaklanacağı gibi özellikle ilişkilerde yaşanan sorunlardan da kaynaklanabilir. Bu sorunlar zamanla kişilerin kendisini hal ve hareketleri doğrultusunda aşabiliyorken bazı durumlarda kişiler aşılmayacak sorunlarla da karşılaşabilirler. Aslına bakarsanız yaşadığımız dünyanın bir sınama dünyası olduğunu düşünürsek bu türden sorunlarla karşılaşmamız muhtemeldir. Ama birçok insan bu sorunları aşmak amacıyla farklı yollara başvurabilirler. Fakat herkes sorunlarını yaşarken farklı bir bakış açısıyla hareket etmek isteyen bir takım insanlar da olabilir. Ve bu insanlar hayatlarını daha doğru bir şekilde yaşamak, sıkıntılardan kurtulmak, giden sevgililerini, eşlerini, çocuklarını geri getirmek amacıyla farklı ritüellere başvurabilirler. Tabi bu ritüeller kimisi ak, kimisi kara büyü olarak değerlendirilmektedir. Gideni getirmek için yapılan birçok büyü ak büyü olarak nitelendirilir ve ak büyü olarak yapılan büyüler kesinlikle giden kişilerin geri gelmesini sağlamaktadır. Ayrılanı geri getirmek için yapılan büyüler hakkında bilgi edinmek istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Burak Hoca'ya ulaşabilirsiniz.